Orası.
Öyle diyor.
Sadece bundan mı?
Merhaba. Ne alırdınız?
Bir filtre kahve bir de servis lütfen.
Yalnız dışarıdan yiyecek getirilmesine izin vermiyoruz maalesef.
Besim. Bana bir ayrıcalık yaparsan eğer, cheesecake'imi seninle paylaşabilirim.
Hmm, en sevdiğim yerim cheesecake'i. Peki. Bu seferlik senin için bir ayrıcalık yapalım. Yalnız izin verirsen ben kendi payımı başkasıyla paylaşmak istiyorum.
Sen bilirsin. Bir çatal daha alabilir miyim?
Hatta kahve olur. Bu da kahvem.
İzin verirsen bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Yanlış adamla flört ediyorsun.
Anlamadım.
Flört ettiğin adam. Evli.
Erkan'la tanışıyor musunuz?
Erkan mı adı? Erkan'ın evli olduğunu bilmem için onu tanımama gerek yok.
Hı. Boş konuşuyorum diyorsun yani.
Parmağındaki yüzük izine bakarsan mezuniyet yüzüğünden daha kalın. Alyansın bıraktığı izi saklamak için o yüzüğü takıyor. Eğer gömlek cebine dikkat edersen alyansını çıkartıp oraya koymuş. Anahtarlığında Kalaycı Otomotiv yazıyor. Sahibi Varol Kalaycı. Büyük bir galeri. Üzerinde tam on bin liralık bir takım var. Bu da onun sıradan bir satış görevlisi olmadığının göstergesi.
Efendim?
Bildiğim kadarıyla Varol Kalaycı'nın bir oğlu yok. Erkan'ın karısı olabilecek yaşta bir kızı var. Bu da Erkan'ın Varol Kalaycı'nın kızıyla evli olduğunu bir göstergesi. Yani aslında kesin halkı hısımlı iç güveysi diyoruz. Yani tabii para karısının olduğu için ondan vazgeçemiyor. Evlilikten de biraz sıkılmış gibi. Biraz gündelik maceralar arıyor.
Bir gün bırakırsam bu işler yüzünden bırakacağım ben seni.
Bütün bunları adama bakarak mı söylüyorsun?
<laughs> Bakalım Erkan söylediklerini duyunca ne düşünecek?
Senin yerinde olsam şu an Erkan'ın yanına gitmezdim. Bence karısı yanına geldi.
Bayram Baba, içeriden çıkarılacak başka bir şey kaldı mı?
Bundan başka kurtarılacak bir şey kalmadı.
Eyvallah Bayram Baba. Afiyet olsun.
Eyvallah baba. Buldun mu düşmanlarımızı?
Senin nereden düşmanın?
La havle. Lan oğlum kimin evi patladı ya?
Canımızı zor kurtardık. Oğuz'un ailesinin durumu kötü. Şimdi Fatoş'un yanından geliyorum, o da iyi değil.
Nasıl iyi değil? Ben sabah sağlam eve bıraktım.
Hafızasını mı kaybetmiş, bir şey olmuş bu kızı. Doktorlar sana bir şey demedi mi? Geçicidir gelir falan.
Yok Ulubatlı. Ya bir şey olsa niye salsınlar? Nereden anladın?
Abuk subuk konuşuyor bana. Yok eski nişanlım Kerem geldi, yok barışalım dedi.
E ne var bunda, çocuk kötü gününde yanında olmak istemiş.
Bayram Baba, Kerem'in hastaneye gelmesine, Fatoş'un onu görmesine imkan yok. Kerem'in kimseyi görmesine imkan yok.
Yok artık. Sen şaka mısın?
Bu cheesecake benim zihnim açıyor.
Ee, nereye gidiyoruz? Şu ileride bir otel var, iyidir.
Yok ya, ben daha iyi bir yer biliyorum. Gelsene.
İyi.
Hı. Çöp kadın hiç kadındır tontişim. Söylemediler mi sana?
Öyle veya böyle beni öğrendiklerine göre dayı, benim senin yanında olmam doğru değil. Kendini riske atıyorsun.
Ben bu Öktem suikastıyla Gürkan'ın sehpasını kurdum. Bakan işiyle boynuna ilmeği geçirdim. Mahkeme işiyle de altındaki tabure sallanmaya başladı. Şimdi son bir işimiz var. O işi de hallettik mi bunların ağababaları kendileri atacak o tabureye tekmeyi.
Peki Gürkan'ın gitmesi her şeyi çözecek mi? Bu işin peşini bırakmazlar dayı. Müsaade et, gerekeni ben yapayım.
Serdar. Ben bin Oğuz'a bir Serdar feda etmem. Sen bana lazımsın aslan parçası. Abbas'la beraber Beykoz'daki eve gidin. Büyük bir iş havale edeceğim size. Ondan sonra ortada ne Gürkan, ne Oğuz, ne de diğer korkaklar kalacak. Ondan sonra da bu ülkede benden habersiz hiçbir şey olmayacağını herkes anlayacak. Anladın mı aslan parçası?
Konuşuyorsun ama şu kapıdan çıktıktan sonra buradan gitmek için saçma sapan şeyler yapacaksın.
Sezin, misafirimiz var.
Hayatımdan çıkma kararı alacaksın biliyorum.
Öyle bir şey yapmayacağım.
Bir de bak. Ne yaşarsak yaşayalım. Ben senden uzak kalmak istemiyorum.
Büyüdüm ben Cüneyt.
Sezin, Cenk, Cenk, Sezin.
Kaçarak sorunların halledilemeyeceğini öğreneli çok oldu.
Merhaba.
Korkma, hiçbir yere gitmiyorum.
Erkek arkadaşı ektiği için şu an biraz depresyonda.
İşime devam edeceğim.
Gerçek. Üç ayda bir gördüğü bir adam erkek arkadaşlarının ondan da şüpheliyim ama.
Hem de çok üzüleceğim.
Depresyonda değilim. Gayet iyiyim ben.
Çünkü ben sana bir çocuk vermeyi her şeyden çok istedim.
İş yerinden aradılar. Bir kaza olmuş. Hayat memat meselesi olmasa gitmezdim.
Nedense hep en olmadık zamanlarda iş çıkıyor sana şu Mert'in.
Omuzda büyümeyi kabullenmekten başka bir çarem yok ki benim.
Abla, uzatmasam.
Tamam. Kahve?
Bir şekilde hayatıma devam edeceğim.
Hayır.
Olur.
Bir gün evlenip çocuk sahibi olduğumda sen de beni anlayışla karşılayacaksın. Benim adıma mutlu olmaya çalışacaksın. Çünkü en doğrusu bu. Hazır. İmzalarsan yarın bu iş biter.
Senin gibi güzel bir kızı bırakıp gittiğine göre önemli bir iş olduğuna eminim.
İstersen bir ucumuz oldu, bir aksilik olmasın.
Hepiniz aynısınız. İki dakika yalışmadan duramıyorsunuz.
İmzalarsın, servise yollarsın.
Özür dilerim. Sadece seni neşelendirmeye çalışıyordum. Yoksa bence o kadar da güzel biri değilsin. Hatta doğrusunu söylemem gerekirse Mert'in bir işi olup bittiğini de düşünmüyorum.
Bana açıklama yapmak zorunda değilsin. Siz evlisiniz. Çocuk sahibi olmanız çok normal.
Büyük ihtimalle seni ekti.
İnan bana sana kızgın değilim.
Abla, arkadaşın hep böyle ukala mıdır?
Aksine senin adına
Ben de yeni tatlım ama kesinlikle öyle.
Şaka yapıyorum yani, takılıyorum biraz.
Söylemiyorum.
Hı?
İster inan ister inanma ama bütün kalbimle söylüyorum.
Ne iş yapıyor Mert?
Şu konu değişemez mi artık?
Bir inşaat şirketinin işte Orta Doğu bir şeysi.
Ben tekrar tebrik ederim.
Kuzey Irak'ta şantiye yönetiyor.
Bebeğinizi sağlıklı kucağınıza alırsınız.
Ha. Mert yalnızca seni ekmedi. Aynı zamanda aldatıyordu.
Ne diyorsun sen ya?
Yok artık. Bardaki gibi Mert'e de profil çıkartmayacaksın herhalde.
Bir şeyler yapmaktan, karar vermenden korkuyorum, tamam mı?
Kızım bu her şeyi biliyor, iyi dinle.
Burada bütün öfkeni kus.
İş yerinde bir kaza oldu gitti dedin değil mi?
Ne diyebilirim ki?
Evet.
E Mert'in iş yerinin Kuzey Irak'ta olduğunu düşünürsek eğer, yarın sabah sekize kadar burada olması gerekir.
Her şey iki bin otuz bir Aralık. İşe verdi. Her şeyi hallettik zaten.
Ne alaka?
Erbil'e uçak sadece sabah sekizde.
Benden vazgeçtiğini söyledi.
Sen nereden biliyorsun? Gözetleme kulesi misin?
Her şey biteli çok.
Havayolu şirketinde çalışıyorum.
Mert öyle şey yapmaz.
Nasıl yapmaz ya? Nereye gitti o zaman Ermeni gidiyorum deyip?
Hatta seni anlıyorum.
Siz ikiniz var ya, evlenin. İkiniz aynı uyuzluktasınız. Size ne benim özel hayatımdan ya?
Ay hiç bana kızma canım. Ben sana dedim internetten bulunan adamdan bir şey olmaz diye.
Sen bu adamla arkadaşlık sitesinden mi tanışıyorsun?
Evet. Bundan utanmıyoruz. Ayrıca bu seni hiç ilgilendirmez.
Seni aldatıp aldatmadığını öğrenmenin kolay bir yolu var. Ondan sordum. Gir siteye. Hadi. Aç Mert'in profilini. Mert saat kaçta gitti evden?
İki buçuk.
İş yerine gitmeden hemen önce birileriyle yazışıyormuş. Bakalım iş yerindeki kazayı buradan mı öğrendi?
Senin kafan nasıl çalışıyor ya? Sen bütün bunları nereden biliyorsun?
İşim bu.
Ha, ne iş yapıyorsun sen?
Uçak teknisyeniyim. Aynı zamanda polisiye roman yazıyorum tabii.
Aa, soyadın ne? Okumuş olabilir miyim acaba romanlarından birini?
Allah belanı versin. <laughs> Uzay çağındayız. Bir de gidip bana bu gerizekalı radyoyu almış. Allah!
Ben de
Gerizekalı.
Fazıl niye gelmedi? Bizimle o ilgileniyordu.
Fazıl'ın işi var. Bundan sonra sizinle ben ilgileneceğim.
Adamlar tedirgin, bir an önce Suriye'ye geçmek istiyorlar.
O da olacak, o da olacak. Hele sizi bir sınıra ulaştıralım. Orada birkaç günlük işiniz daha var.
Kafayı mı yedin Abbas? Türkiye'de zabıta bile bizi arıyor. Sen hala elem yaptırma derdindesin.
Rahat ol Muzaffer. Gittiğiniz yerde zaten sizi kimse aramayacak, merak etmeyin.
Kusura bakma, ben bu riski almam.
Dayıya böyle mi söyleyeyim kardeş?
Dayıya söyle. O gelip şahsen bize söylemeden hiçbir şey yapmayacağız.
Lan oğlum, akıllı ol. Dayı buraya gelirse sizi gömmeye gelir.
Biz zaten öldük. Gömecekse gelsin dayı gömsün bizi.
Günün nasıldı?
İyidir. Beşinci caddeye çıkıp biraz alışveriş yaptım. Sonra Safiye ile beraber Central Park'ta biraz yürüdük. Seni çok merak ediyorum.
Ben de onu çok merak ediyorum.
Emin, bu böyle ne kadar daha devam edecek? Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim. Gerçekten. Ama durumu biliyorsun.
Biliyorum. Senin böyle bir şeye kalkışman çok riskli. Ama izin ver İstanbul'a geleyim.
Sakın. Sakın olmaz. Seni böyle bir tehlikeye atamam. Ama İçimde iyi bir his var. Yakında bir mucize olacak. Ve biz birbirimize kavuşacağız.
Emin? Emin ne oluyor?
Bana yardımın lazım Emin.
Yardım. Bana verdiğin sözü tuttun mu? Ben neden yardım edeyim sana?
Nasıl tutmadım Emin? Ha? Bak hala yaşıyorsun.
Sen buna yaşamak mı diyorsun? Ha? İki yıldır kanlı canlı gördüğüm tek şey senin şu pis suratın.
Seni bulmak isteyen insanlar var. Özellikle elli milyon dolarını yürüttüğün o çok nüfuslu adamlar. Hadi aç şu kapıyı.
Tamam. Tamam.
Ama benim bir huyum var, herkese bilmesi gerektiği kadarını söylüyorum.
Sana bir şey söyleyeceğim ama inanmayacaksın. Para mutluluk getirmiyor. Ya İsviçre'de kırk milyon dolarım var ama şu kapıdan dışarı adımımı atamıyorum.
Belli. Kapıdan çıkmadan daha on milyon dolar yemişsin. Sana iyilik yapmışım be koçum. Ha?
Al. Al, al gerçekten bütün para senin olsun. Yeter ki benim buradan çıkmama yardım et. Oğuz gerçekten iyi değilim. Gerçekten.
Çıkacaksın. Seni çıkartacağım. Ama önce şu bilgisayarın içindeki bilgilere ulaşmam lazım.
Oo. Şifreleme askeri düzeyde üç, üç bilemedin dört saat falan sürer.
İki saatim var. Döndüğümde bitmiş olsun.
Oldu. İki saat bir şey.